Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim. Bugün sizlerle etli biber dolması yapacağız. Gerçekten yapımı çok kolay ve çok lezzetli bir tarif. Geçelim yapımına. Öncelikle 2 diş sarımsağımızı bir ezici yardımıyla eziyoruz ya da isterseniz rendeleyebilirsiniz de. Evet. Sarımsağımızı kenara alıp 2 kuru soğanımızı ince ince yemeklik olacak şekilde doğruyoruz. Doğradığımız soğanları sarımsağımın üzerine alıp kenara alıyorum. Yarım demet maydanozumu da aynı şekilde ince ince doğruyorum. Doğradıktan sonra bıçağımla tekrardan üzerinden geçip daha ince olmasını sağlıyorum. Ve onu da bir tabağa alıyorum. 3 adet domatesimin öncelikle kenar kısımlarını büyük büyük her bir bibere bir tane olacak şekilde bu şekilde ayırıyorum. İç kısımlarını da ayırıyorum. Kalan kısmını biberimizin tane adedinden fazla olanlarını da tepe kısımlarını temizledikten sonra onları da ince ince doğruyorum ve bir tabağa alıyorum. Biber dolmasında domatesi üstüne koymak istemeyebilirsiniz. O zaman 2 tane domates doğramanız yeterli olacaktır. Ya da 1,5 domatesinizin büyüklüğüne göre. Ben toplamda 21 tane biber kullandım ama biberlerim biraz iri biberlerdi. 1,5 su bardağı pirincimi güzelce yıkadıktan sonra 15 dakika kadar normal oda ısısındaki suda beklettim ve süzdüm. Ve biberlerimi de güzelce yıkadıktan sonra iç kısımlarını bu şekilde tepelerinin kenar kısımlarına bastırarak temizliyorum. Ve kalan çekirdekleri var mı diye de şöyle bir iki vurduktan sonra iç kısımlarının tamamen temizlenmesini sağlıyorum. Evet, biberlerimin hepsini temizledikten sonra içerisine daha iyi su girip hepsinin eşit bir şekilde pişmesi için bir kürdan yardımıyla kenarlarına bu şekilde delikler açıyorum. Lütfen bunu yapmadan yapmayın. İsterseniz bir çatal da kullanabilirsiniz ama çatal çok fazla delik açıyor. O kadarına gerek yok. Bir kürdan işimizi hallediyor. Bütün biberlerimizi bu şekilde delik açıyoruz. Yıkamış ve süzmüş olduğum pirincimin üzerine 150 gram kıyma, doğramış olduğum soğan ve sarımsakları ilave ediyorum. Doğramış olduğum domatesimi, maydanozumu ilave ediyorum ve tatlandırmak için tabii ki birer çay kaşığı toz biber, pul biber, karabiber, dolma baharı ya da yeni bahar kullanabilirsiniz. Ben dolma baharı kullandım ve damak tadınıza göre de tuzunu ilave ediyoruz.
Ben yaklaşık 1,5 tatlı kaşığı diyebilirim kullandığım tuz ve yarım çay bardağı sıvı yağ ilave edip üzerine de 1 yemek kaşığı domates salçası. İsterseniz biberle karışık da kullanabilirsiniz. Ben domates kullanmayı sadece tercih ettim. Güzelce karıştırıyorum her yerine geçmesi için. Daha sonra elimle de tekrardan bir karıştırma sağladım. Çünkü elinizle karıştırdığınızda kıyma daha iyi bir şekilde bölünüyor ve her yeri eşit bir şekilde hem baharatı hem de kıymasıyla beraber özleşmiş oluyor. Tekrardan şöyle bir dakika kadar da elimle yoğuracağım. Ve gördüğünüz gibi elinizle yoğurduğunuzda salça ve diğer baharatların dağılımı çok daha güzel oluyor. Evet, kıymalı harcım hazır. Şimdi biberlerimin içerisine bir tatlı kaşığı yardımıyla dolduruyorum. Doldururken dikkat etmeniz gereken şey çok fazla bastırmamak ve ağzına kadar tepeleme olmayacak şekilde doldurmak. Şöyle yarım parmak boşluk kalacak şekilde doldurup bir tane de domatesi tepesine koyuyorum ve genişçe bir tencerenin üzerine üst üste gelmeyecek şekilde yan yana diziyorum. Lütfen çok fazla doldurmayın. Eğer çok fazla doldurursanız pirinçler şiştiğinde üzerinden pirinçler taşıyacaktır ve bu da hem görseline hem de iç harcınızın ziyan olmasına sebep olacaktır. Hem de görüntü olarak da hoş olmayacaktır. Çok fazla doldurmadan ve çok bastırmadan doldurup üzerine domatesini kapatıyorum. Evet, bütün biberlerimi doldurdum. Birkaç tane de fazla geldi tencereme. Onları da buzluğuma attım bir buzdolabı poşetine koyarak. Sos için yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığından biraz az olacak kadar salça, domates salçası, bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı pul biber ilave ettim ve güzelce karıştırıyorum. Acı oranı istediğinize göre değiştirebilirsiniz. Baharat oranını tamamen kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Üzerine 2 su bardağı normal oda ısısındaki suyu kullandım. Güzelce karıştırdıktan sonra artık biberlerimin üzerine döküp pişirmeye alabilirim. Her bir biberimin içerisine gelecek şekilde içerisine suyunu döküyorum. Bu şekilde tek tek. Daha sonra kalan suyumu da tencerenin üzerine her yerine gelecek şekilde döküyorum. Ama lütfen üzerlerine dökerken bu şekilde yaparsanız her bir biber güzel bir şekilde suyunu eşit alacaktır ve hepsi güzel bir şekilde pişecektir. Ocağıma alıyorum. Kaynadıktan sonra altını en kısık ateşe getiriyorum ve pişirmeye başlıyorum. Kapağını mutlaka kapatıyoruz.
Evet, biberlerim kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. Hemen kontrol ediyorum pişip pişmediğini. Bir çatal yardımıyla bu şekilde batırdığımda çatal hemen içerisine giriyorsa pişmiş demektir. Hemen altını kapatıp şöyle bir 10-15 dakika dinlendirdikten sonra servis yapabilirsiniz. Dolmalarım yaklaşık 30-35 dakikada pişti. Ve şimdi hemen sizlere göstermek istiyorum. Bakın hiçbiri patlama çatlama olmadı, tepeden fırlamadı. Hepsi eşit ve güzel bir şekilde pişti. Hemen şöyle sizin için tabağa alıyorum servis yapmak için. Yanına yoğurtla beraber tabii ki dolmanın olmazsa olmazı. Ben çok severim yoğurtla. Sizler nasıl severseniz onu da yoruma lütfen yazın. Dolmanın yanında ne tercih edersiniz? Bakın herhangi bir dağılma olmadı. Ve öyle tepeden de çok çok fışkıran pirinçler olmadı. Evet, şöyle tekrardan gösteriyorum her bir yerine. Çok lezzetli, çok da pratik bir tarif. Mutlaka yapıp yemenizi tavsiye ederim. Beni buraya kadar izlediyseniz lütfen yoruma içinizden gelen ne varsa onu paylaşırsanız çiçek, böcek, emoji güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hemen iç kısmını da size göstermek istiyorum. İlk kestiğim yer birazcık çatalın baskısıyla beraber parçalanmış gibi durdu ama tekrardan size yakın çekimle iç kısmının nasıl tane tane olduğunu gösterebilirim. Hemen yakından şöyle göstermek istiyorum. Bakın pirinçlerim tane tane. Daha soğuyup ılığa doğru döndüğünde pirinçleriniz daha da tane tane duracaktır. Benim şu anda gösterdiğim zamanda çok sıcak olduğu için de dağılma ihtimali çok daha fazla oluyor. Siz onu yarım saat sonra bir servis yaparsanız daha oturmuş olacaktır kıvamı. Daha da güzel bir sonuç alacaksınızdır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.